Herkese selam. Bugün sizlerle kalıp kullanmadan fermuarlı bir sweatshirt dikiyoruz. Aslında zor gibi görünse de pratiğini kavradıktan sonra herkesin kolaylıkla dikebileceğini düşünüyorum. Benim elimde buklet bir kumaşım vardı. Sweatshirt'ümü ben bu kumaşla çalıştım. Sizin elinizde şardonlu veya şardonsuz kumaşlar varsa bunlarla da çalışabilirsiniz. İlk kez dikiş dikiyorsanız bile endişelenmeyin. Her şeyi detaylıca anlattım. Sweatshirt dikimine öncelikle kalıplarımızı çıkararak başlayalım. Kumaşımızı ters yüzünden gösterdiğim şekilde ikiye katlayalım. Sonrasında kalıp olarak kullanacağımız sweatshirt'ümüzü ters yüzeyine çevirelim ve gösterdiğim şekilde ikiye katlayıp kumaşımızın üzerine yerleştirelim. Benim kalıp olarak kullandığım sweatshirt'ümün kalıbı biraz daha dar olduğu için ve ben de oversize bir kesim yapmak istediğim için katlanma çizgisinden biraz geriden yerleştiriyorum. Siz katlanma çizgisine sıfır yerleştirirseniz çok iyi olur. Kalıbımızı istediğimiz şekilde yerleştirdikten sonra gösterdiğim şekilde kenarlarından çiziyoruz. Ben çizerken dikiş payı vermedim. Siz isterseniz dikiş payı vererek de çizebilirsiniz. Ben çizerken bel ribanamı katlamadan çizdim. Biraz daha büyük ve oversize olması için siz bel ribanınızı katlayarak ona göre pay vererek çizersiniz. Arka beden kalıbımı çizip kestikten sonra ön beden kalıbım için aynı şekilde ikiye katladığım kumaşın üzerine yerleştiriyorum. Yerleştirirken fermuar için pay bırakmaya dikkat ediyorum. Yaklaşık bir bir buçuk santim kadar fermuarım için pay bıraktım. Daha sonra aynı şekilde kalıbımın kenarlarından çizip kestim. Kestiğim ön beden kalıbımın üzerine kalıp olarak kullandığım sweatshirt'ümü yerleştirdim ve yakasını da aynı ölçüde kestim. Sonrasında ön beden kalıbımın kol oyuntusunu biraz daha içeriden olacak şekilde kestim. Yaka ve kol oyuntumu hazırladıktan sonra ön beden kalıbımı fermuar payı verdiğim yerden bu şekilde kesip ikiye ayırdım. Kol kalıplarımı çıkarmak için aynı şekilde kumaşımı tekrardan ikiye katladım ve biraz daha genişten çizerek kol kalıplarımı da çıkardım.
Hazırladığım kol kalıplarımın ön bedene gelecek olan kısmını gösterdiğim şekilde biraz daha içeriden kesiyorum ve işaret koyuyorum. Ön ve arka beden kalıplarımızı hazırladıktan sonra ön beden kalıplarımızı arka beden kalıplarımızın üzerine yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip omuz başlarından iğnelerle sabitleyip dikiyorum. Omuz başlarımı sabitledikten sonra kol kalıplarımı kol evine oturtuyorum. Kol kalıplarımızı hazırlarken kol kalıbımızın ön bedene gelecek kısmına işaret koymuştuk. Bu kısmın ön bedene gelmesine dikkat edelim. Videoda gösterdiğim şekilde kol kalıbındaki sivri yerin omuzdaki dikiş yerine gelmesine dikkat ederek kol kalıbımızı iğneleyelim ve iğnelediğimiz yerlerden dikelim. Kol kalıplarımızı da diktikten sonra kol altımızı ve ana beden kalıbımızın yanlarını da gösterdiğim şekilde iğneleyip dikelim. İğnelemeye kol altındaki dikiş yerinden başlarsak ve eşit bir şekilde iğnelemeye dikkat edersek çok iyi olur. Sweatshirt'ümüzü hemen hemen hazırladık. Şimdi de kolları için ribanalarımızı hazırlayalım. Kolumun ölçüsünü aldım ve kol ölçümden dört santim eksik olacak şekilde kol ribanamı kestim. Enini de on üç santim olacak şekilde hazırladım. Hazırladığım kol ribanalarımı gösterdiğim şekilde en kısmından dikip birleştirdim. Sonrasında kol ribanamı gösterdiğim şekilde düz yüzeyine katlıyorum. Dikiş yeri dikiş yerine denk gelecek şekilde kol ağzıma yerleştiriyorum. İğnelerle sabitleyip dikiyorum.
Kol ribanımızı taktık. Şimdi de bel ribanımızı hazırlıyoruz. Belimizin ölçüsünü alalım. Bel ölçümüzden yedi sekiz santim eksik olacak şekilde bel ribanımızı keselim. En kısmını da on üç santim olacak şekilde hazırlayıp keselim. Hazırladığımız bel ribanımızı eşit bir şekilde belimize yerleştirelim. İğnelerle sabitleyip dikelim. Şimdi de kapşonumuzu hazırlayalım. Biliyorsunuz ki ben sweatshirt'ümüzü biraz daha oversize durmasını istediğim için daha büyük kesmiştim. Bu yüzden yakamın ölçüsünü alıyorum ve yakama göre kendi kapşonumu çizip kesiyorum. Boy kısmını da otuz santim olacak şekilde hazırlıyorum. Siz kalıp olarak kullandığınız sweatshirt'ünüzün kapşonunu aynı şekilde kumaşı aktarıp çizip kesebilirsiniz. Kapşonumun astarlı olmasını istediğim için dört parça olacak şekilde hazırlayıp kestim. Siz astarsız olmasını istiyorsanız iki parça olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Sweatshirt'ümüze fermuarı takmak için bel ribanamıza gösterdiğim şekilde işaret koyuyoruz. Bu işareti koymamızın nedeni fermuarı eşit bir şekilde iki tarafa da takabilmek.
Fermuarımı işaret koyduğum yere yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve iğnelerle sabitliyorum. Fermuarımı iğnelerle sabitledikten sonra gösterdiğim şekilde bir işaret koyuyorum. Sonrasında fermuarımı açıyorum ve iki parçaya ayırıyorum. Daha sonra dikiş makinemde fermuar ayağım ile fermuarımı dikiyorum. Fermuarımın diğer parçasını da aynı şekilde işaretlere dikkat ederek gösterdiğim şekilde iğneleyerek dikiyorum. Fermuarımızı diktik. Şimdi de fermuarımızın fazla gelen kısımlarını makasla kesiyoruz. Fermuarımızı sabitlemek için gösterdiğim şekilde ön yüzeyinden de düz bir dikiş geçiyoruz. Bel ribanamızın açık olan kısmını gösterdiğim şekilde fermuarımızın üzerine bu şekilde katlıyoruz ve iğnelerle sabitleyip dikiyoruz. Fermuarımızı ve bel ribanamızı taktıktan sonra kapşonlarımızı hazırlıyoruz. Kapşonlarımızı yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Gösterdiğim şekilde iğneleyip kenarlarından dikiyoruz.
Hazırladığımız kapşonlardan bir tanesini düz yüzeyine doğru çeviriyoruz. Daha sonrasında yüzü yüzüne bakacak şekilde oturtup gösterdiğim yerlerden iğneleyip kenarlardan dikiyoruz. İğnelemeye orta kısmındaki dikiş yerinden başlıyoruz. Eşit bir şekilde iğnelemeye dikkat ediyoruz. Hazırladığımız kapşonumuzu eşit bir şekilde sweatshirt'ümüze yerleştiriyoruz. Kenarlarından iğneleyip dikiyoruz. Kapşonumuzu taktıktan sonra gösterdiğim şekilde kenarlarından da düz bir dikiş geçtim. Sweatshirt'ümüzü tamamladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.